Beyler bayanlar, hepiniz Slot Oyunları Memo kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Dog House Dice Show ile başlayacağımız Dog House serisi yapacağız abi. Hepsine teker teker free spin'e girip oynamaya çalışacağız. Bakalım otuz lirayla başladık yani farmlamaya bütün oyunlarda. Hepsinde bir free spin yakaladık. Umarım çok güzel oyunlar geçirip sizlerle beraber kasamızı katlayacağımız oyunlar olur bu arada. Ee, toplamda on iki bin beş yüz lira gibi bir miktar harcadık oyunlara. Haberiniz olsun, onu da baştan söyleyelim. Umarım on iki bin beş yüzün üzerinde çok güzel kazançlar elde edebiliriz diye düşünüyorum. İlk wild'ımız da geldi iki x şeklinde. Umarım ikincisini, üçüncüsünü çok vakit kaybetmeden bulabiliriz. Oyunlarda çok fazla böyle uğraşmadım açıkçası. Genel olarak çabuk free spin'e girdim. Şans mıdır nedir artık bilmiyorum. Ama umarım e, tabii free spin'e girdiğim kadarıyla da kazanç konusunda da bir tık şanslı olurum. Hepinize hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler dilemek istiyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir. Kasalarınızı günden güne katlamaya devam ediyorsunuzdur. Siz siz olun. Sizi üzecek rakamlarla lütfen oynamamaya çalışın. Daima şans oyunları oynadığınızı unutmamak gerekiyor. Sizlerin de Max Win rekor kazanç videoları varsa bizlere Telegram kanalından gönderebilirsiniz bu arada. Telegram kanalımızın linki hemen videonun altında sabitlenmiş link üzerinde mevcut. O linke tıkladığınızda benim tüm oynadığım ve önerdiğim sitelerin güncel adreslerini görüntüleyebilir. Gönül rahatlığıyla sizler de üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Dediğim gibi hiçbir sorun problem de yaşamazsınız. Bu da son spin. Acayip kötü geçen bir oyun oldu benim için ya. Bilmiyorum. Ee, bir tık daha iyi geçirebilirdik sanki. on dört spin fena değildi. İstiyorsanız her oyunda böyle otuz liradan yine otuz spin atalım. Belki bir free spin'e daha gireriz. Neden olmasın? Girmezse de yapacak bir şey yok. Yani beklediğim kazancı elde edemedim. Ne yalan söyleyeyim. Abi bak işte. Görüyor musun? Böyle bir oyun yani. Free spin'de değil farmda gitti öyle. Allah'tan otuz spin atmışım ya. Bak Allah'tan otuz spin atmışım. Tebrik ediyorum kendimi. Yemin ediyorum çok güzel bir karar aldım. <laughs> Umarım diğer oyunlarda da bu kararlarım geçerli olur. Geçelim sizlerle beraber ikinci oyunumuza. Bakalım hangi oyun bizleri bekliyor olacak Dog House'da. Dog House Multi-Hold ile devam ediyoruz. Dog House Multi-Hold ile devam ediyoruz. Hadi bakalım. Bu oyun şıkır şıkır giriyor free spin'e de. Bundan önce bir kez daha girdim bu arada, onu oynadım. Ee, daha doğrusu dedim ki bir auto spin'e salayım. Bir dakika bir e, mutfağa gidip geleyim. Gelene kadar free spin'e girmiş, oynamış, etmiş, çok kötü geçmiş. Bu da aynı o şekil oluyor zaten. Bugün demek ki bu oyundan bir fayda göremeyeceğiz gibi geliyor bana. Ya bir spin'le iki tane atarsa diyecektim. Tekli attı. Uzattı da. altmış lira gibi bir rakam öder mi?
Oo. Bu oyun bugün ödemeyecek gibi ya. Ben ne yaparsam yapayım sanki ödemeyecek gibi. Dediğim gibi ikinci kez ben free spin'e giriyorum burada. Ee, İlkinde de çok komik bir rakam vermişti. otuz liraya beş yüz altmış lira ama öyle bir şey ödedi. Ama ben yine de burada otuz bir spin daha atayım. Belki bir free spin'e daha girer. Ee, on da belki ödeme yapar ya da yine farmdan belki bir ödeme yapar. Az önce gördüğünüz beş bin küsür lira verdi la farmda. Deli. Ya kimin aklına gelirdi beş bin ödeme yapacağı olan yirmi tane daha atsana ya. Çok girmek istiyorum free spin ödeme yapsın çok istiyorum da. Yok abi hiçbir şekilde herhalde yok. El. Nice. Bak bu oyun bugün fena free spin'e giriyor. Birazcık şansımızı belki zorlayabiliriz ama ödeme konusunda sıfır yani. otuz lira lan bu. Bak bence güzel başlangıç. Bir tane pati, bir tane de üç x'e başladık. üç x'in yeri de fena değil. İkincisini de atsana kankam ya. Abi çok kötü geçiyor ya, anlayamıyorum. Tek çarpanla yan tarafı açtık. üç ver bari. bir verdi. Az önceki senaryonun aynısını yaşıyorum. Sanki sadece free spin'e girerken, girmeye çalışırken para harcıyormuşum gibi hissediyorum ya. Vallahi şuraya bak, iki yüz iki lira ne oldu? Bugün bu oyunda üçüncü free spin'imi, free spin'im. Ee, ilkinden dediğim gibi beş yüz elli lira gibi bir şey aldım. Az önce yetmiş beş lira mı ne ödedi? Şimdi dört yüz lira ödedi. Acayip komik değil mi ya? Sanırım çık ya birazcık daha zorlasam mı acaba ben bu oyunu? Ne yapayım? Dördüncüye girmeyecek galiba. Sadece para yiyor gibi duruyor. Hadi geçelim ya sıradaki oyunumuza. Dog House oyunu ile devam edelim bakalım. Vallahi Dog House Multi-Hold o kadar free spin'e girip sadece para yiyen bir oyun oldu bizler için. Buradan da hiç fena free spin vermedi, saymadım ama on, on bir, on iki, on üç, on dört mü? on dört spin bayağı iyi. Yani mantıken düşündüğümüz zaman güzel bir kazanç gelmesi gerekiyor buradan ama her zaman düşündüğümüz gibi de olmuyor ki. Yukarıda kaldı çarpan. Çuvan köpe seni. Çarpan dağıt. Bir çarpan dağıt.
Bugün Dog House'lar vermiyor ya free spin'de galiba. Bak free spin'e giriyor. Girme konusunda gerçekten çok iyi. on iki bin beş yüzü normalde bizim hayli hayli çıkarmamız lazım o ara ödemeden sonra ama farmlarken herhalde parayı bitireceğiz. Şu rakama bak abi, otuz liradan free spin'e girmişim ya. Böyle bir şey var mı? Son spin. Var mı böyle bir şey ya? yüz seksen yedi lira. Bu ne oğlum? Yani küfretsen şu yüz seksen yedi liradan daha iyi ödeme yapardım ben. otuz spin burada da atalım. Vallahi farm atarak var ya parayı yiyoruz ya. Başka hiçbir şey değil. Sağlık olsun ya. Gidiyorum bir otuz daha. Ya da yirmi. Ya böyle bir şey olamaz ya. Ha, altı yüz lira mı verdi? Vallahi farmda ödüyor oyunlar ya. Ya bir kere daha girmek çok istiyorum. Şu Dog House'u ben seviyorum çünkü. yirmi dört lira mı verdi o üç tane çarpana? Gerçekten mi? Lan farmda harbiden fena değil bu arada oyun. Şaka gibi. Bir tane daha atıp kaçtım gittim. Hadi geçelim sıradaki oyunumuza o zaman. Abi girsene. Teşekkürler ya. Teşekkürler ya. Şunu dedim düz altı bin yapayım. <laughs> Niye yine hiç vermeyecekmiş gibi vibe alıyorum? Zaten yüz elliyi başta veriyormuş oyun, şaka gibi. on iki, on üç, on dört spin yine. Hadi bakalım. Birebir az öncekinin aynı senaryosu yaşanıyor. Az önce de üç x'le başlamadık mı buraya? Ben mi yanlış hatırlıyorum acaba? Galiba üç x gelmişti şuraya değil mi? Ondan sonra bayağı kötü geçmişti. Ama bu sefer fena değil gibi. Bir tane daha gelsin. Ritim gelse ritim. üç x istiyoruz bu sefer. Vallahi geldi. Bir tane daha atarsam ben buradan kazanç almadan bırakmam burayı. Vallahi inat ettik ya. Yemin ediyorum inat ettik resmen. Kaç paraya çıkmamız lazım burada? Bence on bin liraları görürsek müthiş olur da. dört bin lira vermez burası. Bir tane daha çarpan gelmesi lazım. Atmayacak onu da. iki bin lira, sekiz bin lira fena değil. Ama ilacını vermesin boş çocuğum.
Kaç spin? iki mi? Bak şimdi son spinde bir tane daha atacak kesin. Abi hep yukarıda bıraktın ya. iki bin iki yüz lira. Daha vakit kaybedelim mi burada? Ne yapalım? Bilemedim ki. Hadi bir on daha. Son. Son dedik abi. Hadi geçelim sıradaki oyunumuza. Dog House, Dog or Alive oyunu ile devam ediyoruz. Benim aslında en korktuğum oyunlardan bir tanesi bu oyun nedense. Ben bu oyunda ya o kadar oynadım, çok az kazanç sağladım ya. O yüzden yine böyle çok güzel geçeceğine inanamıyorum herhalde. on spin de çok kötü mesela. Bence. Hadi bir şov. Bir tane daha attın. Keyfimiz yerine geldi. Bir tane daha son spinden de. Bu sürprizi yaptın mı bize? Hayır. bir lirayı bile görmek mucize oldu. otuz tane atıyor muyuz? elli taneyi salıyorum ya direkt. otuz tane çok az geliyor. Niyeyse Dog House'lar çok seri spin atıyor ya. Yine üç yüz on beş lira zaten farmda öldü. Vay arkadaş. Ne ikilisi getirmiş bu oğlum. Şuraya bak. Vallahi farmda para yiyorlar bu sefer ya. Az önce şık şık girdiler bunlar oğlum. Gerçi bu oyun beni çok yordu az önce de. Bir on tane son. Hadi geçtik. Şükür. beş yüz kırk dokuz lira, beş yüz kırk dokuz liradır. Yeniden sekiz bini gördük. Bu arada kesin zarar burası ya. Geçiyorum sıradaki oyuna. Çok seri free spin'e girdiğimiz oyunlardan bir tanesi. Farmda yine çok güzel öyle. Ee, bu Dog House Motley Crew, Crew oyunu gerçekten çok güzel abi. Bu oyunda belki birazcık fazla bile spin atabiliriz diye düşünüyorum. Umarım iyi geçer ya. Hiç uzatma görmedim ben bu oyunda bu arada. O kadar şeyler atıyor ama yapan da yok bu sefer.
Aslında var ya bir uzatsa şurayı. Bir takım sürprizler olabilir yani. Sürprizler. Vallahi bir takım sürprizler olabilir abi uzatsa şurayı. sekiz yüz doksan iki lira. on spin olmasa var ya. Bir kere uzatsana be. Bir kere be. Eline mi yapışacak sanki? yedi yüz otuz iki lira. Bu arada güzel kazanç verdi. Vallahi güzel kazanç verdi. Ben burada birazcık daha spin atmak istiyorum. yetmiş. Ya beti de mi yükseltsek acaba böyle spin atarken diyeceğim de otuz liradan bile iyi para yiyor. Bence yetmiş spinle senin bir tane daha free spin'e girebiliyor olman lazım ya. Bu oyunu o kadar övdüm. Güzel de oyun, seviyorum bu oyunu. Gerçekten seviyorum. Geçen yüz liradan falan çok güzel kazançlar sağlamıştık bu oyunda. Yine delirip böyle yüz liradan. Ne diyorsunuz? Bak işte bir tane de eksik bıraktı. Hadi geçtik sıradaki oyunumuza. Bir tane elle atalım şöyle. El cihazımızla atalım şöyle. Girdi. Geçtik son oyunumuza. Zurna'nın zor diyeceği yer burası. Bak yemin ediyorum zurnanın zorlayacağı yer burası aslında. iki ve üçe zaten kesin atıyor bu oyun. Wild attı. Tamam. Harbi zorladık bu sefer. Vallahi zorladık. Ah. Lan parayı çıkaramadım ya, ona yanıyorum ya. Nasıl yani? Nasıl nasıl nasıl? Farmda ver. Çekip gideyim. Delirirsem şimdi bitireceğim parayı. Kendimi tanıyorum. Kötü özellik. Aslında yapmak istediğim bu. İşte daha güzel ekranlar atsa on tane at bırakalım. Beni izlediğiniz için ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalı takip etmeyi, videolara beğeni ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.